Hatırası sestir kişinin, kalpten duyulan dostum diye bağıran. Hatırası yaştır kişinin, gözlerde süzülen, yüreği ıslatan. Hatırası özlemdir kişinin, demli bir çaya ortak, muhabbete, sohbete aç bırakan. Hatırası renktir kişinin, düne, bugüne can katan, his solmayan. Hatırası umuttur kişinin, sığındıkça tüm dertleri unutturan. Hatırası gönül kokusudur kişinin, Derin derin içe çekilen, huzur getiren. Hatırası dermandır kişinin. Takate dönüşen, mağlup bir ruhu ayaklandıran. Hatırası en yakınlığıdır kişinin. Yokluğunda yetim kalan. Hatırası bakidir kişinin. Ömre sığmayan, ötelere taşan. Hatırası ifşa eder kişinin. Sevdim mi, sevildim mi? Hatırası sensin işte. Sevgisi, sevinci her günümün. İyi ki hatıramsın, İyi ki hatıramdasın, iyi ki hatırlayansın, iyi ki hala hatırama hatıra katansın.